Merhaba tarih severler. Bugün Kristof Kolomb'un tarihi keşfi ve bu keşfin dünya üzerindeki etkileri hakkında derinlemesine bir inceleme yapacağız. Kristof Kolomb, bin dört yüz doksan iki yılında Kuzey Amerika'ya ulaşarak dünya tarihini köklü bir şekilde değiştiren bir yolculuğa imza atmış bir kaşiftir. Peki, bu keşiflerin ardında neler vardı? Ve bu keşiflerin hem Avrupa hem de yeni dünya üzerindeki etkileri ne oldu? İşte tüm bu soruların cevapları. Kolomb'un hayatı ve yolculuğunun arka planı. Kristof Kolomb, bin dört yüz elli bir yılında İtalya'nın Cenova şehrinde doğdu. Genç yaşta denizcilik ve haritacılık ile ilgilenmeye başladı. Bu ilgisi onu, özellikle Batı Hindistan'a daha hızlı bir yol arayışı içine soktu. O dönemde Avrupa'daki birçok ülke, Asya'ya ulaşmanın yeni yollarını arıyordu çünkü Uzak Doğu'dan gelen baharatlar ve değerli taşlar büyük bir ticaret potansiyeli taşıyordu. Kolomb'un hedefi, batıdan doğuya geçiş yaparak Asya'ya ulaşmaktı. Ancak onun bu yolculuğu hem bilimsel hem de coğrafi olarak büyük bir risk taşıyordu. Kolomb, yolculuğu için gerekli finansmanı sağlamak amacıyla çeşitli Avrupa kraliyetleriyle görüşmeler yaptı. Fakat ilk olarak İspanya Kraliçesi Isabella ve Kral Ferdinand'ı ikna edebildi. İspanyol monarşisinin desteğiyle Kolomb üç gemi Santa Maria, Pinta ve Niña ile yola çıktı. Keşif ve ilk temas. üç Ağustos bin dört yüz doksan iki tarihinde Kolomb ve mürettebatı Palos de la Frontera'dan ayrıldı. on iki Ekim bin dört yüz doksan iki tarihinde Bahamalara ulaştılar. Kolomb bu adayı San Salvador olarak adlandırdı ve burayı Asya'nın kıyıları olarak düşündü. Kolomb'un gerçek keşfi, Haiti ve Dominik Cumhuriyeti'ni kapsayan bölgelerde devam etti. Ancak Kolomb'un asıl amacı Asya'yı keşfetmek olduğundan bu toprakların yeni bir kıtaya ait olduğunu anlamış görünmüyordu. İlk temaslar yerli halklarla yapıldı. Bu halklar, Kolomb ve mürettebatına karşı dostane bir tutum sergiledi. Fakat bu karşılaşma zamanla kolonileşme sürecinde yerli halklar için felaketlere yol açtı. Yerli halklarla olan ilk karşılaşmalar, gelecekteki sömürgecilik faaliyetlerinin habercisiydi. Avrupa üzerindeki etkiler. Kolomb'un keşifleri, Avrupa'daki ekonomik ve siyasi dengeleri önemli ölçüde değiştirdi. Keşif, Avrupa'nın dünya üzerindeki ekonomik ve siyasi etkisini artırdı.
Kolomb'un keşfi, İspanya ve Portekiz arasındaki rekabeti ateşledi ve bu iki ülke arasında bin dört yüz doksan dört yılında imzalanan Tordesillas Antlaşması ile yeni dünya üzerindeki haklar belirlendi. Bu antlaşma, dünya üzerindeki keşif ve sömürge alanlarını iki ülke arasında paylaştırdı. Kolomb'un keşifleri, İspanyol ve Portekiz imparatorluklarının genişlemesine ve yeni koloniler kurmasına olanak sağladı. İspanya, Amerika kıtasında büyük topraklara sahip oldu ve bu toprakların zenginlikleri Avrupa'ya taşındı. Bu durum, Avrupa'daki ekonomik büyümeyi hızlandırdı. Kolomb'un keşiflerinin uzun vadeli sonuçları. Kolomb'un keşifleri sadece Avrupa'daki ekonomik ve siyasi yapıyı değil, aynı zamanda yeni dünya üzerindeki yerli halkların yaşamlarını da derinden etkiledi. Kolomb ve takipçileri, yerli halklarla ilk temaslardan sonra kıtaya kolonistleri yerleştirmeye başladılar. Bu kolonileşme süreci, yerli halkların toplumsal yapısını, kültürlerini ve yaşam tarzlarını köklü bir şekilde değiştirdi. Kolonileşme süreci, yerli halkların büyük ölçüde yok olmasına ve kültürel soykırıma yol açtı. Avrupa'dan gelen hastalıklar, yerli halklar arasında büyük bir ölüm oranına sebep oldu. Ayrıca, yerli halkların topraklarına el konulması ve köleliğe zorlanmaları, bu halklar üzerinde kalıcı ve olumsuz etkiler bıraktı. Kültürel etkileşimler ve alışverişler, Avrupa ile Amerika arasında yeni ticaret yolları açtı. Ancak, bu süreç çoğu zaman yerli halkların sömürülmesi ve Avrupa kültürünün dayatılmasıyla gerçekleşti. Kolomb'un mirası ve eleştiriler. Kolomb'un mirası, tarih boyunca oldukça tartışmalıdır. Onun keşifleri, modern dünya üzerindeki etkileri bakımından önemli olsa da, yerli halkların yaşadığı trajediler de göz ardı edilemez. Kolomb'un gerçekleştirdiği keşiflerin ve sonrasında yaşanan olayların hem olumlu hem de olumsuz yanlarını dikkate alarak daha geniş bir perspektiften değerlendirilmesi gerekmektedir. Bugün, Kolomb'un keşifleri çeşitli açılardan eleştirilmekte ve yeniden değerlendirilmekte. Kolomb'un mirası, tarih kitaplarında genellikle bir kahraman olarak yansıtılsa da, modern tarihçiler ve eleştirmenler, bu keşiflerin yerli halklar üzerindeki etkilerini daha ayrıntılı bir şekilde incelemektedir. İzleyici etkileşimi. Şimdi size soruyoruz, Kolomb'un keşiflerinin en önemli etkisi nedir? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın veya videoya dair düşüncelerinizi bize iletin. Ayrıca bu konuda daha fazla bilgi edinmek isterseniz, yorumlarda belirttiğiniz konuları ele alarak yeni videolar hazırlayabiliriz.
Diyameyi sonuç, Kristof Kolomb'un yeni dünyayı keşfi, dünya tarihini köklü bir şekilde değiştiren bir olaydır. Keşifleri hem Avrupa hem de yeni dünya üzerindeki toplumsal, ekonomik ve kültürel yapıları derinden etkilemiştir.